Ey kadim halk! Aramızda yüzyılların efsuni hasreti, acılarımızı savuran rüzgarın o delice kasveti, kavuşmaya az kalmış aşkların asaleti, bir gerilla ve tüfeği yakınlığı sanki. Sen üzülme ey kadim halk, bir dağ korusu çıka gelir, çığlık olur tüm sessizliklerin. Dem tutmaz bağrında sömürgeci çoraklar, toprağın suyla bütünleştiğini gören tanrıçalar, ülkene baharı getirir, ellerinde menekşeler. Çiçeklenir dağ başları, uçurum kenarları. Sen üzülme ey kadim halk, bir yağmur çıka gelir, filizlenir tüm bozkırların. Direnç abideleridir kentlerin öfkesi, ölüme koşarcasına, işte adanmışlığın böylesi. Yenilir, yenilmez denen büsbütün ordular. Sen üzülme ey kadim halk, bir agit çıka gelir, son bulur tüm umutsuzlukların.
Dengê gula tifinga pêşmergan ji Geverê firî û Diyarbekirê danî, dîwarên qalin çirand û mizgînî anî ji girtiyê azadiyê re û mizgînî anî ji girtiyê azadiyê re.